Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önceki videolarımda birkaç hafta öncesinde limonlu kurabiye yapmıştım. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel olmuştu. Kokusu da evimde buram buram yayılmıştı. Bugün de aynı malzemelerimle portakallısını yapmayı deneyeceğim. Portakallı kurabiye yapacağım. Portakallı kurabiye yapabilmek için 2 tane yumurta, 1 su bardağı dolusu pudra şekeri, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Gördüğünüz gibi 2 tane portakalım var. Ben portakallarımın bir tanesini tamamen rendeledim. Kabuklarını aldım. Bir tanesini de bir kısmını rendeledim. Şimdi diğer bir portakalın yarısını da suyunu alacağım. Onu da kurabiyemin içine katacağım. Ben hemen başlıyorum malzemelerimle. Kurabiyemi hemen şöyle malzemelerimi atıyorum içine. Gördüğünüz gibi 2 tane yumurtamı karıştırma kabıma hemen aldım. Sıvı yağımı da koyuyorum. Pudra şekerimi de döküyorum. Zerdeçalımı da atıyorum hemen. Hemen portakalımın suyunu da çıkartayım. Hemen şöyle yarım portakalımın da suyunu sıktım. Hemen onu da karıştırma kabıma döküyorum. 2,5 su bardağı unum olduğunu söylemiştim. Unumu da kontrollü bir şekilde döküyorum. Önce 2 bardağını dökeceğim. Daha sonra yarım bardağını da kontrollü bir şekilde karıştırma kabının içine dökeceğim. Hemen portakallarımın kabuklarını da atıyorum içine. Kabartma tozumu, vanilyamı da atıyorum. Hemen yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın gerçekten şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Mis gibi portakal kokusu sardı mutfağımı. Hemen diğer unumu da döküyorum. 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Evet, hamurumu yoğurdum gördüğünüz gibi. Biraz hafif ele yapışan bir hamur oldu. 3 su bardağı dolusu un kullandım. 2,5 su bardağı koymuştum. Daha sonra yarım su bardağına daha ihtiyacım oldu. Yarım su bardağı daha un koydum içine. Artık hemen tepsimi hazırlayıp kurabiyelerime şekil verme aşamasına geçiyorum. Evet, hemen yuvarlamaya başlıyorum. Elime bir miktar yağ aldım. Çünkü hamurum yumuşak bir hamur. Tabağımda da bir su bardağı dolusu pudra şekeri var. Pudra şekerine bulayacağım iyice. Her tarafını. Çünkü portakallı çatlak kurabiye yapıyoruz. Daha önceki haftalarda limonlu çatlak kurabiye yapmıştım. Çok lezzetliydi. Bu sefer de portakallısını yapmak istedim. Hemen şöyle tepsime dizmeye başladım. Şöyle küçük ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. İyice pudra şekerine buluyorum. Hemen diziyorum. Böyle bütün tepsimi dolduracağım. Ben kurabiyelerimi yapmaya devam ederken fırınımı da açtım. Kızması için 180 derecede 20 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Fırınım da şu an kızıyor. Ben de kurabiyelerimi yapmaya devam ediyorum. Zaten mis gibi odamız, mutfağımızın içi portakal koktu. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor. Evet, son portakallı çatlak kurabiyemi de yaptım. Hemen onu da şöyle tepsimde yer ayarlıyorum. Hemen kızmış olan fırınıma tepsimi kaldırıyorum. Bakın kurabiyem fırından çıktı. Mutfağım o kadar güzel portakal koktu ki. Gerçekten çok güzel bir kurabiye, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben hemen şimdi servis tabağımı alacağım. Biraz burada soğusun kurabiyelerim. Birazdan servis aşamasında görüşmek üzere. Bakın tepsimden öyle şöyle servis tabağıma aldım.
Harika portakallı çatlak kurabiyelerimiz oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.